Herkese selamlar, günaydınlar. Bizim hatun da burada. Du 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 da tam.
ทำไมถึงทำกับฉันได้
Şu yaşadığımız hayata bakın. Hatun orada spor yapıyor, ben burada spor yapıyorum. İyi hissediyorum yani kendimi. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Her şey yolunda çok şükür. Yani en ağır seti. otuz beş kilo taktım. üç, iki, bir. Go. Komando, komando, go. Baş, go, one. Lan go lan. Alacağınız hat bu arkadaşlar. Bak seven eleven'da var. Bir de şey diyeceğim. Kamboçya işinden vazgeçtim. O yüzden vazgeçtim. Ne işim var abi ya? Ne işim var pislik yerlerde? One, two, three. Masaj.
<laughs> Thank you.
Herkese selamlar. Günaydınlar. Bizim hatun da burada. Çalışıyor. Aşkım.
What?
You okay? Kun okay mai?
Okay.
Okay mai?
Okay.
Fast. Fast.
No.
Fast.
No fuss.
Okay, today you are so cute. Okay. Şimdi o fitness alanına geldik. Kaldığımız rezidansın. Sonra da bir yüzeceğiz, bir şeyler yapacağız. Çok güzel değil mi arkadaşlar? İşte on bin T L burası. Rezidans filan, gym, havuz filan içinde dahil. Öyle hani aidat filan verme işi de yok. Biraz böyle gymle başladık bu videoya. Kamerayı almayı unuttum. Telefonla çekiyorum. Böyle bir tane istasyon koymuşlar. Her şey var. Bu mesela göğüs, bacak, iktirme. E işte şurada bir şey var, şurada bir şey var. Birazcık böyle karışık ve bir de burada bu var. Bu da önemli. Bu da güzel. Yeteri kadar iki tane bisiklet var. Ya gym zaten kimse spor yapmıyor abiler ya. Bu Vietnam'da herkes spor yapıyordu ama Tayland'da spor yapma yapan çok az yani. Aşkım, today leg day ha?
หืม
Leg day? No skip leg day. Oh oh. You look like so cute. You dancing? Okay. Do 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 da tam.
ทำไมถึงทำกับฉันได้
Normalde sekiz dokuz tekrar yaparım e ama ağırlık çok yok. O yüzden tekrar arttırıyorum. Yapacak bir şey yok. on altı tekrar yapıyorum. E neredeyse otuz kilo çalışırken on beş on beşe düştüm. Şu yaşadığımız hayata bakın. Hatun orada spor yapıyor. Ben burada spor yapıyorum. Vallahi ayrıcalıklıyım. İyi hissediyorum yani kendimi. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Her şey yolunda çok şükür. Buralarda spor işini şöyle yapıyorum. Ya bu spor işini kendine eziyet haline getirdiğinde spora gitmiyorsun abi. O yüzden yani böyle minimum yarım saat tutuyorum. Maksimum yarım saat tutuyorum. Tek bölge çalışıyorum. Ağır çalışıp az tekrar yapıyorum. E yarım saatte antrenman bitiyor. E tatile geldin, kendine eziyet etmeye gerek yok. Zaten bazen kaliteli beslenemiyoruz. Ha iyi besleniyorum çok şükür. İyi yiyorum. Çünkü burada tavuk göğsü altmış lira kilosu. Yiyorum içiyorum, bunda bir sorun yok. Ama gel gelelim işte eziyet haline geldi mi olmuyor baba. Şimdi bu spor muhabbetinde herkesin bir fikri var baba. Tamam mı? Herkes yok onu kötü yapıyorsun, onu yanlış yapıyorsun, şunu şöyle yapıyorsun, bunu böyle yapıyorsun. O yüzden böyle çok spor muhabbetine girmiyorum. Ama çalışma prensibimi anlatayım. Bak ben hani profesyonel değilim. Diyelim böyle yirmi ile başlıyorum, piramit yapıyorum. yirmi, yirmi beş, otuz yapıp sonra tekrar on beşe inip pumplıyorum kendimi. Ve yani şeyini de görüyorum ben. Hani karşılığını da görüyorum. Kollara bak. Hayvan gibi. O yüzden hemen böyle çalışıyorum. Biri bana gelip şöyle çalışsan daha iyi olur dediğinde saygı gösteriyorum. Ama ben nasıl rahat ediyorsam benim için o daha önemli bu spor işinde. Aşkım how many minutes left?
Five.
Oo.
Ah.
Aşkım so slow. Look at this.
Ah.
So slow.
But incline.
But no incline. Aa, ya babaannem bile yapar bunu be. Lan. E şimdi düşecek. Şimdi bu üçüncü set, yani pir yaptığım piramidin yani en ağır seti. otuz beş kilo taktım. E barın kendi ağırlığı da var. Bakalım yapabilecek miyim? Ya ben, ben böyle çalışıyorum. Bundan sonra da onu çıkarır yirmi beşe düşürürüm. on tekrar değil on beş tekrar yaparım. Yani pump seti yapıyorum. Fizik böyle işte arkadaşlar. Bak birazcık yağlandık tabi. O ayrı bir konu. Kanatlar çok iyi.
Look. Can I or no?
Can.
Can I? If
How many kilo? You want to sup? You want me support?
thirty-five, thirty-five. If I cannot come help, okay? Not now. Look.
Ah, I know.
Vay be, günün birinde kız arkadaşım destek de mi verecekti lan gym'de? Come. Aha. üç.
Go.
three, two, one.
Two. Oh. <laughs>
Go. Bulgar squat. Let's go. One.
One.
Go. Two. Nice. Three. Free P T. Free P T. Free. Go.
Five.
Nice. Go. Look.
Six.
Nice. Benden daha iyi bacakları var lan kızın.
Seven.
Nice aşkım.
Eight.
Go.
Nine. Ten.
Okay, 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 okay. Enough, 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 okay. Just two set. After komando yürüyüşü. Komando. You know komando? You know?
No.
Baş koymuştum Türkiye'nin yoluna. Rı, rı, rı. Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyi değilim. My, my iyi, my iyi.
Higher.
Tired?
No.
Hayır.
Oh, higher say no, right?
Ha. Yes, yes, true. How can you say I love you?
<laughs> Uh, Seni seviyorum.
Yes, yes. Go. One. <laughs> Go. Go. Komando, komando, go. Baş, go, one.
Oh.
Lan go lan. <laughs> Of.
<laughs>
Ah. Tired now.
Charlotte.
Of. Enough. Gym enough, right?
Okay, enough.
Gym enough.
Yes, please.
Görüşürüz. Kahve içmeye geldik. Kafe Amazon. Tayland'da bence kaliteli kahve ve ucuz kahve yapan bir yer. Ee, bir işletme. Özellikle arkadaşlar bulunduğunuz bölgede Kafe Amazon yazıp öyle kahve içmeye gidebilirsiniz. Arkada da bir tane çocuk müzik şarkı söylüyor. Hay yamun. Aşkım. Sovet.
So cute.
Not cute lan, bad.
The kids sound.
But I am not kid. You kid?
Hi, Daddy.
Bak kıza Vietnam'dan bunu hediye almıştım. Takıyor. Aferin kız sana. A pati pati. A A E. Bakın burası mister D diye şöyle yazılıyor. Bir mağaza. Ya böyle hırdavatçı gibi düşünün ama her şey var. Bakın termos fiyatlarına bakın. yirmi dört baht, yirmi dört T L. Bu Tayland'da termos çok ucuz. Eğer böyle Türkiye'ye giderken sevdiklerinize hediye alabilirsiniz. Bak termosun güzelliğine bak. Metal termos yüz dokuz T L. Öyle düşünün. Bayağı ucuz. Burası bak şöyle gördüğünüz gibi bir sürü dalga motor var. Biz de şimdi aldık. Mouse falan bozulmuştu. Bir şeyler aldım. Böyle elektronik olsun, hırdavat işleri olsun, temizlik işleri olsun her şeyi burada bulabiliyorum ve fiyatlar çok makul. Ha, burayı tavsiye ederim. İşte Tayland'daysanız bir aratın bakın, yakınınızdaysa gidersiniz, görürsünüz. Belki mesela bir ev düzeceksiniz, bir şey yapacaksınız. Buradan her şeyi alabilirsiniz. Bak bin tane böyle şey var. Bin tane her şeyi bulabiliyorum burada. Ve gerçekten de çok güzel bir mağaza. Aşkım.
Hmm?
I like here. I talking about that.
Okay.
Böyle bir yer işte. Şimdi biz de çıktık. Bana bir tane hat almaya gidiyoruz. Hat arkadaşlar ben binlerce kez söyledim. Yani gene işte nereden alacağınızı, hangi fiyata, işte nasıl bir hat olduğunu göstereceğim. seven eleven'da yüz doksan dokuz baht. İşte şimdi bana o hattı almaya gidiyor. Sonra ben size paketini gösteririm. Siz de Tayland'a geldiğinizde ve hani aranızda mu-, muhakkak yani videolarımı izleyip bileniniz vardır ama çok yeni gelen insanlar var. Ondan dolayı göstermek istiyorum yani göstereceğim hangi hat alacağınızı. Bir de we will go eating with my girlfriend family. Ailesiyle, baba nasıl gülüyor bak. Ailesiyle yemeğe gidiyoruz. Annesi, babası, kardeşleri, kardeşinin er-, kız arkadaşı, herkes gelecekmiş. İşler ciddiye gidiyor. Bilmiyorum. Ama güzel. Ailesiyle tanışmıştım. İşte şimdi yemeğe gideceğiz. Olsun. Aşkım, what do you think?
Hmm?
I will eat something with your family.
<laughs> I hope you enjoy. <laughs>
<laughs> I hope to.
I hope you will enjoy, okay?
I hope to. Okay. Alacağınız hat bu arkadaşlar. Bak seven eleven'da var. otuz gün yüz doksan dokuz baht. İnternet, konuşma. otuz gigabayt internet var içinde. Bak seven eleven. Bizim hatun da burada beni bekliyor. Bu. Bunu alacaksınız. Yani havaalanında falan öpülmeyin bak. bin baht falan çekiyorlar, alacağınız bu.
Okay na? Going. Evet, herkese selamlar. Şimdi kalktım, uyandım, kahvaltı mahvaltı ettim. Dışarı çıktım. Telefonu da aldım. Ulan dedim telefonla çekeceğim videoyu. Şimdi ben nereye geldim? Burası tren istasyonu. Tayland Bangkok'tayım. on dokuz baht'ta şöyle bir kart aldım. Kartla dört durak ileri gideceğim. Hiçbir anlamıyordum. Ekrana baka baka işte çözmeye çalıştım. Ki çözdüm, kolaymış da. Şimdi dört durak ileri gidip oradan Grab çağırıp kız arkadaşımın iş çıkışına gideceğim. Kız arkadaşımın haberi yok bundan. Ha, gideceğim, sürpriz yapacağım. Bir de böyle bir tren bekliyorum. Trenin şoförü yokmuş. Tren otomatik çalışıyor. Her şey otomatik sistemle. Bakalım nasıl olacak, nasıl bir deneyim olacak. Dün kızın ailesiyle yemek yiyeceğimi söylemiştim. Sonra video bitmişti. Gayet güzel geçti. Yani çok keyifliydi. Seafood almışlar bir sürü, karidesinden işte yengeçine falan yedik. Annesi de benim için pilav yapmış. Çok güzeldi. Şimdi biz neredeyiz onu göstereyim. Şimdi biz buradayız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. beş durak gideceğim. Şu Y L on dörtte ineceğim. Birazcık net. Şurada ineceğim. Şimdi diyebilirsiniz. Ya Kardo hani nasıl buluyorum bu kadar, hani çözüyorum bu işleri, İngilizce hiçbir şey yok. Ya tamamen mantık yürüttüm. Şimdi burada olduğumu anladım. E, nasıl mesela İzmir'de mesela İzban'a biniyorsun. İki yöne, iki yöne gidebiliyorsun. Şuralarda aktarma yapıyorsun. Buradan binip buraya gidip buradan aktarma yapabiliyorsun gibi düşündüm. Ben dedim ki ben bu yöne gideceğim. Yani Khao San Road, Soi Cowboy, Nana Plaza gibi yerlerde kalıyordum. Burası birazcık daha merkeze uzak. Ya burası da aslında bir merkez. Yani Tayland, yani Bangkok başkenti, her yer merkez. Ama işte gece hayatına, alemlere uzak bir yerdeyim. Daha iyi, zaten sıkıldım. Gece hayatı falan yani bir yere kadar, bir yerden sonra illallah geliyor insana. Gerek de yok. Ya bu videoda böyle olacak. Aslında bak şoför yok ve gittiği istikamet bak şurası, şu. Bak şu. Şurası ters yön. Şöyle gidiyor. Çok da korkutucu ha, epey korkutucu. Bak hani sağda solda koruma moruma yok. Şu rayların üstünde tık diye gidiyor. Dümdüz şehrin üstünden resmen seyahat ediyorsun. Ya adamlar yapmış. Harbi yapmış yani. Bak şu ya, şu dümdüz şu. Bak şurada yani. Şunu da gidiyorsun şu şekilde. Çok ilginç.
Geldim. Var ya adamlar çok iyi iş yapmış. Harbiden şoför yok. Ama tabii algoritmaya, yapay zekaya ne kadar güvenmeliyiz onu bilmiyorum. Baksana boylu boyunca gidiyor anasını satayım. Ben vallahi geldik bir yere yürüyoruz ama nereye yürüdüğümü de bilmiyorum. E, anı yaşıyoruz be. Nereye gidersek gidelim sorun yok. Yol bizi çıkarır bir yere. Ama bu Bangkok'la alakalı aslında konuşmak istiyorum. Söyleyeceğim iki şey var. Birincisi, ya bu dropshipping'den anlayan arkadaşlar için filan burası bence bir mucize. Burada iş yapmak isteyenler bence burada yaşayabilir. Çünkü buraya ürün getirmek Çin'den filan çok kolay arkadaşlar. Bu Shopee, Lazada filan var ya, burada çok iyi çalışıyor ve burada istediğiniz bir ürünü kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz. Ya burası ticaret anlamında muhteşem bir yer. Söyleyeyim. Bu bir de bunu çünkü söylemek istiyorum. Aranızda çok fazla böyle dropshipping yapan, işte Amerika'da filan ürün satan arkadaşlar var. İkincisi, şu an yüksek sezon Tayland'da. Yani en iyi sezon. Ya bu yüksek sezonun anlamı çok sıcak, yaz, işte hiç yağmur yağmıyor gibi aslında düşünmeyin. Evet, yağmur yağmıyor. Hava da yani çok güzel. Çok sıcak değil ne de çok soğuk. Orta ayar, rüzgarlı hafif böyle esiyor. Terletmiyor. Çok iyi yani. Şu an hava muhteşem. Şimdi işte biraz yürüdükten sonra şu ileride bir tane daha istasyon var. Oradan böyle bir tak sağa kaykılacağız. Oradan devam edeceğiz. Geziyoruz, görüyoruz, keşfediyoruz. Yürümek arkadaşlar çok önemli. Geldiğiniz ülkede mutlaka yürüyün. Yürüyerek hem bir kere hani egzersiz yapıyorsun. İkincisi çok daha kolay her yeri keşfediyorsun. Motosiklet sürerek, araba sürerek, işte sürekli Grab çağırarak öğrenemiyorsun arkadaşlar. Şöyle çok şık bir kafeye geldim. Bir tane Americano yaptım. seksen baht, seksen T L. Ya işte burada takılacağım. Şimdi biraz sonra başka bir kafeye daha gidip orada tatlı matlı yiyeceğim. Kızı bekliyorum. Saat dörtte kızı alacağız, gideceğiz. Bu Tayland'ın kötü tarafı ne biliyor musunuz? Türkiye gibi. Yani şık mekanlarda şık saplıyorlar. Böyle denize yakın, işte şık tasarlanmış bir yerde fiyatlar çok artıyor. Vietnam'da böyle değil. Vietnam'da fiyatlar her yerde sabit.
Böyle bir yere geldim. Burası Grand, yani High Grand'dan, yani Grand Pilox diye bir yer. Haritalara koyarım ama çok uzak. Yani siz Khao San Road'a falan geliyorsunuz ya, neredeyse otuz kilometre falan uzak. Ya burayı ee, nasıl anlatayım? Hani video çekmek istedim çünkü çok güzel tasarlamışlar. Hayvan dostu bir yer. Bak kedilere bak. Kediler, köpekler her yerde. Bu alanı yapmışlar. Kamp hem de kafe. İstediğin her yere kullanabiliyorsun. Ya fiyatlar birazcık tabii yani biraz yüksek. İşte mesela şimdi göstereceğim aldığım şey. Bir tane kahve aldım. yüz otuz T L. Böyle güzel bir alan yapmışlar. Bak şimdi. Şurada işte evcil hayvanını falan getirebiliyorsun. Kamp gibi takılabiliyorsun işte buralarda. Kamp yapar gibi. Diyeyim. Şöyle bir kahve, kakao filan çikolata kaplamış etrafına. Bence çok güzeldi. Tadına baktım ben. Bak böyle kamp alanı filan yapmışlar. Girip içinde takılabiliyorsun, çocuklarını filan getirebiliyorsun. Ne güzel değil mi? Ha bunu gösteriyorum. Size fikir olsun işte. Yani yarın öbür gün buraya bir işletme açacağınız zaman bu tarz şeyler yapmak zorundasınız. Şuraya private area demiş. Bak. Yani sessizliğin farkında mısınız? Ne kadar güzel. Atmosfer bayağı güzel. Harbi ömrün uzuyor. Yani ben aslında çok basit ama yer, yer çok geniş. Böyle kocaman bir yer var bakın. Adamlar kamp artı kafe tarzında bir yer yapmış. Baksana şurası falan ne kadar hoş ya. Çok iyi. Harbi çok iyi. Adamlar değerlendirmiş. Çocuklar için oyun alanları falan var. E tabi böyle yerlere birazcık da şey koyuyorlar. Fiyat farkı koyuyorlar. Şu işte o az önceki gösterdiğim şey yüz otuz T L. Öyle düşünün. Ha ya baktığınızda yüz otuz lira muhteşem bir para değil. Hafta sonu işte ailenizle mesela bir kaçamak yapmak için çok iyi bir yer. Çocuklar falan oynar burada. Top oynar. Hayvanları sever. Öyle. Tabii bir de ben burayı bilerek gelmedim arkadaşlar. Haritaları açtım. Kız arkadaşımın çalıştığı yerin yakınında bir açtım haritaları. Google Map'i kulla-, iyi kullanın. E, bakıyoruz, bakıyorum tek tek. Nerede ne gibi restoran var, nerede ne güzel ka-, yani nerede ne gibi kafe var. Yukarıda zaten seçiyorum. Restoranlar diyorum, sıralıyor. Kafe diyorum, sıralıyor. Google Map'i iyi kullanın. Vallahi bak çok önemli. İşte böyle bir yer buluyorum. Vietnam'da da böyleydi. Rastgele buluyordum, gidiyordum. Ve çok keyifli oluyor. Niye keyifli oluyor? Hiç bilmediğiniz bir yer. Rastgele böyle sanki kumar gibi yani. İyi ya da kötü. Bak burası çok iyi. İyi çıktı yani. Şimdi burada chill yapacağım. Bir saat, bir buçuk saat burada yayılacağım. Bakar mısın keyfime? Bak. Keyif abi. İstersem içeri girer yatarım. Çıkarırım <laughs> ayakkabıları. Sonra işte kızın yanına giderim. E sonra videoyu bitiririz.
Bir de şey diyeceğim. Kamboçya işinden vazgeçtim. Kamboçya beni çok rahatsız etti ya. Böyle çok güvenilir gelmedi. Gidip orada mutlu olabileceğimi düşünmüyorum. Çünkü bir takım haberler düşmüş sosyal medyaya. İşte gençleri kaçırıp kölelik altında çalıştırıyorlarmış. İşte Türk gençler Türkiye'deki insanları dolandırıyormuş. Bunlar tabii isteği dışında mecburiyetten yaptırıyorlarmış. Çünkü pasaportlarını filan el koyuyorlarmış. O yüzden vazgeçtim. Ne işim var abi ya? Ne işim var pislik yerlerde, kendimi güvensiz hissedeceğim yerlerde. O kadar para harcıyorsun. Yok otelinden osuna busuna. Yok, hiç gitmem daha iyi. Ha gideceksem yanımda buddy'm olur, sağlam iki üç tane giderim. Ya polisle halk işbirliği yapıyormuş yani. Ya harcarlar beni orada, ben bunun farkındayım. Bir de ben birazcık böyle aykırı bir tipim. Dövmeler, mövmeler falan fistan. Dikkat çeken bir tipim. Benim için iyi değil. Mantıklı gelmedi açıkçası. Bana öyle bakma, aşık olursun. Siz ölmeyi bayılmak sanmışsınız, haberin olsun.